Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna gelecek yeni yama güncellemesine bakacağız. Birçok farklı özellik oyuna ekleniyor. Bannerlar kalkıyor. Bazı optimizasyon düzenlemeleri yapıyor ve yeni kıyafetler oyuna geliyor. Ben videoyu geçerken siz de eğer videolarımı beğeniyorsanız, izliyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, öncelikle yamamız yani güncellememiz Türkiye saatiyle 19 Aralık saat sabah 5 ile 6 arasında olacak. Yani saat 5'te sunucular bakıma girecek. 6'da ise güncelleme tamamlanmış olacak. İlk olarak Limited bannerlarımız 18 Aralık'ta bitiyor. Daha doğrusu 19 Aralık saat 5'te bitiyor olacak. O zamana kadar kristallerinizi kullanabilirsiniz. Eğer o Limited banner'daki kıyafetleri istiyorsanız. Çünkü onlar kalkacak oyundan. Mevcut eventler yani 1.0'ın çıkış eventleri de yine 19 Aralık saat sabah 5'te bitecek. Onları da yapmadıysanız henüz yapabilirsiniz. Markette bildiğiniz gibi kıyafetler vardı elmas karşılığında alınan. Ben zaten bir videoda almıştım onları. Onlar da yine 19 Aralık'ta marketten kalkacak. Bunun dışında yeni bir eventimiz geliyor bildiğiniz üzere. Companions Day eventi. Bunun da videosunu çektim. Bu güncellemeden sonra bu etkinlikte oyunda, sunucuda aktif olacak. Günlük giriş etkinliği gelecek. 7 gün boyunca oyuna giriş yaptığınızda 5 tane Wish Kristali ve Shining Particles kazanacaksınız. Daha önceki videoda da gördüğümüz bu 4 yıldızlı elektrikçi kıyafeti banner kıyafeti olarak oyuna gelecek. Aynı zamanda diğer yetenek kıyafette balıklı olan böyle kalp malp atan bir kıyafet vardı hatırlarsınız. Yine o da banner kıyafeti olarak oyuna eklenecek bu güncellemeyle birlikte. Realm etkinliği geliyor. Çifte ödül alacağız Escalation. Realm of Escalation'dan çifte ödül alacağız. Ama günde 120 vital enerjiyle sınırlandırılmış. Yani her gün bu etkinlikten maksimum faydalanmak için 120 vital enerjinizi bu Realm of Escalation'a harcayıp Shiny Bubbles alabilirsiniz. En mantıklı tercih edeceğiniz şey Shiny Bubbles olur oradan bu kıyafetleri upgrade edebilmek için. Mira Crown Pinnacle Contest, bunun da süresi bitiyor. 2 haftada bir yenileniyor bu bildiğiniz gibi. O yüzden bu yama ile birlikte burası da yenilenmiş olacak. Eğer hala yapmadıysanız buradaki aşamaları tamamlayıp puanlarınızı alabilirsiniz. Burada bir blessing efekti var. Yani bazı efektler bufflanıyor Mira Crown'da. O bu yama ile birlikte güncellenecek. Farklı efektler buff almış olacak. Kameradaki ayarları kaydetme özelliği geliyor. Yani bir fotoğraf çekiyorsunuz. Bu fotoğrafı çekip kapattığınız zaman kamerayı tekrar açtığınızda ayarlarınız resetleniyordu. Artık isterseniz bu ayarları kayıt edebilirsiniz. Yani en son yaptığınız haliyle kalacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunu yapmak için ayarlara gidip bu ayarı açmanız gerekiyor.
Kamera moduna geçmek için zoom yapabilirsiniz artık. Yani karakteri zoomladığınızda otomatik olarak kamera moduna girmesini istiyorsanız yine bunu ayarlardan aktif edebilirsiniz. Yeni kostümlerimiz geliyor. Bu marketteki kostümler kalkacak demiştim. Onların yerine de yeni kostümler geliyor. Zaten şu an ben ekrana koyarım bu kostümleri. Gerçek para karşılığında oyunda bu kostümleri marketten satın alabilirsiniz. İçlerinden 3 yıldız olan bayağı hoşuma gitti. Ben belki onu alabilirim. Çok farklı duruyor. Yani 3 yıldız bir kostüm ama gerçekten güzel duruyor. Şimdi öyle devam edelim. Bazı optimizasyon güncellemeleri var. Burada hepsini okumayacağım ama önemli birkaç tane gördüm. Controller support, yani oyunu controller'la oynuyorsanız orada birkaç düzenlemeler getirilmiş. Bazı optimizasyon ayarları yapılmış. Ama en önemlisi hayvanlardan kürk topladığımız ve balık tuttuğumuzda oyunda bir animasyon giriyor ve o animasyonu geçmek için F tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Bunu basılı tutmak yerine direkt F'ye bastığınız zaman o animasyonu geçecek şekilde düzenlemişler. Bence gayet güzel bir optimizasyon ayarı olmuş. Şöyle bakıyorum önemli bir başka ayar optimizasyon güncellemesi var mı diye. Onun dışında birkaç animasyon düzeltmesi vesaire var. Çok önemli güncellemeler yok. Dediğim markete gelecek kıyafetler bu 4 yıldız olan Timeless Echo. Gerçekten güzel bir kıyafet. Şapkası olsun, kıyafetin kendisi olsun, çantası olsun çok güzel duruyor. Bir de bunun evrimi var. Yine evrimini aynı kıyafetten iki kere alırsanız açabilirsiniz. 3 yıldız bir kıyafet Wolfried Siesta. Çok sade ama şık. Hani olursa olur, olmazsa da olmaz bir kıyafet. Bence güzel. Ama ben bunu almayacağım. Benim alacağım bu kıyafet Unseen Entity. 3 yıldız olmasına rağmen çok farklı bir kıyafet ve güzel duruyor. Ben bunu kesinlikle alacağım gibi duruyor. Güncellemenin sonunda bir telafi ödülü alacağız. 100 elmas ve bir tane de Wish kristali alacağız. Yama notları bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti. Güzel yenilikler geliyor. Yeni etkinlik geliyor. Yeni kostümler geliyor. Dediğim gibi bu büyük bir yama değil, ara yama. Oyunun çıkışından 2 hafta sonra oyuna geliyor. Şu an her şey yolunda gidiyor. Videolarımı izlemeye devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.